Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugün size Malta'ya ilk geldiğimde yaşadığım iş bulma sorunlarından bahsedeceğim. Çünkü bana yani böyle en fazla sorulan sorular genelde nasıl iş bulunur, iş bulmak kolay mı falan gibi sorular oluyor. O yüzden ben de kendi yaşadığım olayı anlatacağım. Bir de böyle burada olan ve iş arayışında olan arkadaşlarımın başına gelen bazı olaylardan bahsedeceğim. Böylece size de bir aslında örnek olmuş oluruz diye düşündüm. Şimdi ben Malta'ya gelmeden önce, yok geldikten sonra eski <laughs> patronumla görüşmüştüm, müdürümle görüşmüştüm. Malta'ya geldiğimi falan söylemiştim ve onun da Malta'da iş yaptığı bir şirket varmış. Yani bir Türk şirketi aslında. Türk şirketi de demeyelim de yani burada olan bir Türk'ün açtığı bir şirket. Bana demişti ki hani onlar da bir eleman arıyorlar. Bence sen hani çok uygun olursun burası için. Bir görüş. Yani hatta benden CV'mi falan istedi. Biz atalım falan diye ya da işte sen atarsın diye böyle bilgilerini falan paylaşmışlardı. Ve tanıdık olarak böyle başvuracaktım. Neyse işte ben geldikten sonra başvurdum. Hatta işte adamla görüştüm falan, böyle bir gün ayarladık buluşmak, görüşmek için. Her şey okeydi. Ondan sonra gittik, görüştük. Yani ben zaten CV'mi atmışım, hani görmüş, incelemiş ve beğenerek çağırdığını düşünüyorum aslına bakarsanız. Çünkü zaten neden görüşmeye çağrılır, neden mülakat demeyeyim ama mülakat gibi değildi çünkü, ama sonuçta bir görüşmeydi, yani iş için bir görüşmeydi. Neyse sonuç olarak gittim görüşmeye. Ve böyle görüşme çok uzun sürdü bir kere, böyle bir saat falan filan olmuştur yani, aynen bir saat oldu. İşte ilk önce o kendileri neler yapıyorlar falan bunları anlattılar, işte neye ihtiyaçları var falan bunlardan bahsetti. Daha sonra benim kendimden bahsetmemi istedi, neler yaptığımdan, deneyimlerimden falan. Tabii Türkçe konuşuyoruz. Ya ben şöyle düşünmüştüm. Hani gelir gelmez Malta'ya işte Türkçe <laughs> konuşabileceğim, beni çok zorlamayacak ve kendi alanımda bir iş bulduğumu düşünerek böyle çok sevinmiştim aslında. O yüzden çok rahat geçtiğini söyleyebilirim ama sonrasında böyle sona doğru ben artık böyle şey demeye başladım. Yani adamın anlattıklarından, tepkilerinden, hani ben sizin için ne yapabilirim? Çünkü ben anlamadım yani orada adamın hani birini almaya çalışıyormuş gibi davranmamasından dolayı. Ondan sonra işte ben ne yapabilirim? Hani nasıl bir faydam olur işte gelirsem diye böyle sordum. Adamın cevabı stajyer olarak başlayabilirsin, işte sunum yapabilirsin oldu.
Böyle <laughs> başımdan aşağı kaynar sular dökülmüş gibi bir his yaşadım. Çünkü yani her şey olabilirdi. Belki maaşla ilgili bir sorun olabilirdi. Belki başlama tarihiyle ilgili bir sorun olabilirdi. Başka şeyler olabilirdi. Ama yani tamam çok uzun yıllar deneyimim olmayabilir ama sonuçta birkaç yıllık bir deneyimim vardı ve zaten okulu bitirmişim, öğrenci değilim falan ve bana staj teklif ediyor. Tabii ki asla yani böyle bir şey yapmak istemedim, kabul etmedim. Yani bir şey de diyemedim bu arada. Gelirim, gelmem, olur, olmaz hiçbir şey demedim. Çünkü çok büyük bir hayal kırıklığıydı. Hatta böyle eve gittim falan yani daha sonrasında bu arada görüşmeyi uzatmadım yani. O cevabı aldıktan sonra bitirip böyle eve gitmek falan istedim. Sonra eve gidip ağladım. <laughs> Çünkü büyük bir hayal kırıklığıydı. Çünkü zaten hani referanslı bir şekilde görüşmeye gitmişim. Yani eski müdürüm benim çok uygun olduğumu düşünmüş. İşte referans olmuş vesaire ve adam staj teklif ediyor yani. Neyse bunu bir sindirdim. Sonra hatta işte müdürüme yazdım. Çok da iyi bir kadındı eski müdürüm. Hani gerçekten iyiliğimi isteyen, düşünen bir insandı. Ona da yazdım böyle böyle geçti ve bana staj teklif etti diye. Tabii kadın da şok oldu çünkü o da asla böyle bir şey beklemiyordu ve şey dedi böyle. Ya bırak daha iyisini bulursun falan çünkü hani yani ne bekledik ne aldık. Böyle yani benim anım <laughs> bu şekildeydi. Kimseye güven olmuyor gerçekten. Öyle Türk mürk anlaşırız işte alır falan gibi bir durum söz konusu değil. Ya mutlaka benim de eksiklerim vardır. Belki onu gördü o yüzden öyle dedi ama bence çok gereksiz bir teklif oldu staj teklifi. Neyse benimki böyle. Sonra burada Malta'ya geldikten sonra tanıştığım bir tane Türk kız arkadaşım vardı. O da böyle teknoloji alanında yazılım ve web geliştirme falan alanında bir eğitim görmüş biriydi ve burada da işte dil okuluyla girip benim gibi işte iş bulup kalmak istiyordu. Kısa dönem bir dil okuluna kaydolmuştu. O yüzden hani o kısa dönemde işte 3 aylık süreçte zaten iş bulmak zor bence, yani zor olur. Çünkü sonuçta önce bir araştırmanız gerekiyor. Zaten mülakata kabul olsanız hani onlar çok uzun sürüyor. Ya, yani zor aslında 3 ayda bir iş bulmak falan. Sonra o da uzattı iş bulamayınca, hani belki daha fazla zamanda bulurum diye. Artık kız kendi alanında iş bulamayınca yani bildiğiniz böyle sokakta bir yer görüyor, tamam mı? Ama ne olduğunun bir önemi yok. İşte ne bileyim kebapçı olur, herhangi bir kafe olur, bir büro, ofis bir şey olur. Hepsine gidip böyle tek tek kendini tanıtıp sonra iş istiyordu. Hatta böyle biz bunu konuşurken birbirimizle dalga geçiyorduk yani <laughs> kapı kapı dolaşıp iş dileniyorsun diye. Yani ben böyle dalga geçiyorum çünkü çok komik. Yani hatta bir kere böyle şey yapmıştı.
Oturduğu yere yakın bir yerde bir tane avukatlık ofisi var. Ben de gördüm yani bu arada. Avukatlık ofisinin kapısını çalıp giriyor içeri. Adam da müşteri sanıyor tabii ki yani hani biri geldi müşteri sanıyor. Neyse işte oturuyor adam da hani müşteri diye çay işte kahve bir şeyler ikram etmek istiyor. Onu da tamam alıyor falan. Ondan sonra bu derdini anlatmaya başlıyor işte ben iş arıyorum işte şu şöyle şöyle bir bölümden mezunum işte Türk'üm falan şöyle deneyimlerim var. İşte sizin ihtiyacınız var mı gibi böyle şeyler soruyor işte derdini anlatıyor. Adam şok. <laughs> Adam cevap veremiyor çünkü yani düşünsenize adam hani orta yaşlarda bir avukat asla böyle bir şey görmemiştir hayatında. Biri geliyor müşteri gibi müşteri sanıyorsunuz ve iş istiyor sizden. Ondan sonra tabii ki hani adamın cevabı hani benim böyle bir ihtiyacım yok ama hani eğer sizin avukat ihtiyacınız olursa size kartımı vereyim falan filan diye böyle kartını veriyor. <laughs> Bizim kız hala işte ben şunu da yapabiliyorum. Bakın işte eğer web siteniz yoksa geliştirebilirim, bunu da yapabilirim diye böyle şansını zorluyor. Yani aslında bu olayı anlatma sebebim burada iş bulmak tamam hani eğer deneyimliyseniz, İngilizceniz yeterince iyiyse evet kolay olabilir. Zaten bazı sektörlerde de iş gerçekten var diyebilirim. Ama yine de böyle şansa ya da işte sizin işte yeteneklerinize ne bileyim ya size de çok bağlı ve hani burada benim gerçekten deneyimli olup İngilizcesi kötü olmayan en azından orta seviye, orta seviye üstünde olup iş bulamayan arkadaşlarım da var. Ya o yüzden aslında şöyle bu deneyimleri açıklayarak aslında anlatarak burada iş bulmanın nasıl olduğunu anlatmaya çalıştım. Umarım bir fikir sahibi olmuşsunuzdur. Videom bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.